Evet değerli arkadaşlar bugün 7 Aralık 2022 Çarşamba Güzel bir av günü Ava giderken yine yatağı da gördük tavşanı Avcı başımız Bekir Usta görünce Biz tüfek almaya gerek duymadık Kendisi bu işi bitirecek Birazdan tavşanın yanına gideceğim Geçen seferki Tavşan yatağına aynı yatağına girmiş Bakın Evet. Bu işlem buraya kadar. <laughs>